Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Selefi Abdullah Gül iftar yemeğinde bir araya geldi. Halefiyle aynı masada oturan Gül yemek sonrası kürsüye çıktı.
Rejimler, hükümetler, siyasetçiler bunlar gelir geçer ama eğer devletler, devlet parçalanırsa, eğer ülkelerin bütünlüğü giderse esas tehlike buradadır.
Gül dış politikada izlenen siyaseti eleştirdi.
Bu anlamda açıkçası Orta Doğu Arap politikalarımızı daha gerçekçi bir şekilde gözden geçirmenin de faydalı olacağı kanaatindeyim. Çünkü bölgede çok başka bir gelişme de söz konusu.
Siyasete dönme sinyalleri veren Gül'ün bir diğer eleştiri noktası ekonomiydi.
Türkiye'nin her ne kadar fert başına geliri 10 bin doları geçtiyse bile bugün krizde olan Yunanistan'ın fert başına gelirinin 30 bin doların üstünde olduğunu düşünürsek
Gül'ün ardından kürsüye Erdoğan çıktı. Selefine ağır sözlerle yanıt verdi.
On binlerce siyasetçinin, yöneticinin gelip geçtiğini görürsünüz. Bugün bunların sadece bir kısmı hatırlanıyor, hayırla yad ediliyor. Bir kısmı da yine hatırlanıyor ama onların pek hayırla, özlemle yad edildiklerini söyleyemeyiz.
Erdoğan konuştukça Gül'ün yüzü asıldı. İftar sofraları buz kesti. Erdoğan ihanet göndermesinde bulundu.
İhanet edenler, hırsına yenik düşenler, korkanlar, egolarının kurbanı olanlar, nefesleri kesilenler elbette çıktı. Ömrünü sadece çelme takmaya, engel çıkarmaya, bozgunculuğa adamış birçok çevre var.
Erdoğan Gül'ün yüzüne bakarak kuru sıkı gönderme yapma dedi.
Şimdi komşumuzda olan olaylar çok manidardır. Hatta onlara örnek almak suretiyle, hatta onları mitinglerine getirebilme anlayışıyla onlardan medet umanlar oldu. Ama devlet anlayışı bu değildi. Devlette devamlılık esastır. Öyle kuru sıkı gönderme yapmakla bu işler olmuyor.